Merhaba arkadaşlar, benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Zoom'da nasıl toplantı oluşturduğunuzda nasıl arka planınız değiştirilebilir onu göstereceğim bugün. Bakın, Meeting'e tıklayınca buradan açalım şöyle ekranımızı. Bakın, geldi. Buradan bekleyelim. Heh. Şimdi bakın, şuradan View'e tıklıyorsunuz. Ve buradan şu Immersive'e tıklıyorsunuz. Ondan sonra bakın, burada mesela altında kaç kişi olduğu gösteriliyor. Bir de bakın, mesela şuna tıkladım. Hemen gelmiyor tıklayınca. Sonra Start'a tıklıyorsunuz. Bakın, oldu. Başka mesela şu diyelim. Start'a tıklıyorsunuz mesela, gördüğünüz gibi. Böyle gözüküyor. Başka bakın. İşte şunları yapabilirsiniz mesela. Mesela diyelim siz iki kişisiniz. Aynı benim olduğum şeye tıklayabilirsiniz. Ya da iki kişi. Zaten şurada gözüküyor. Gördüğünüz gibi. O yüzden buradan görebiliyorsunuz ne olduğunu. Öyle. Şu çok ilginç bir şey. Buradan da gözüküyor. Start'a tıklıyorsunuz. Oldu gördüğünüz gibi. Öyle yani. Buradan da kapatabiliyorsunuz. Stop'a tıklayınca oluyor. Öyle. Şuradan da yazıyor. We have spot stop it. Öyle yani. <laughs> Görüşürüz.